Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün L Y S Tarih kırk dört net garantili videolarımızda iki yüz altmış altıncı maddemizde kaldık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Osmanlı tarihinde ilk denizaltı filosu ikinci. Abdülhamit zamanında oluşturuldu. Bunu çok az kişi bilir. Osmanlı tarihinde ilk denizaltı filosu ikinci. Abdülhamit zamanında oluşturuldu. Gerçekten önemli, kıymetli bir bilgidir. Birinci Dünya Savaşı yıllarında İtilaf Devletleri'nin Osmanlı Devleti'nin topraklarını kendi aralarında paylaştıkları ilk anlaşma Sykes-Picot Anlaşması'dır. İlk Türk uçağının uçuşu Sultan Mehmet Reşat'ın yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz on iki tarihindeki Culus töreninde yapılmıştır. İnkılap tarihlerine geldik arkadaşlar. İnkılap tarihi konularımıza devam ediyoruz. Türk Devleti'nin tümüne yönelik yapılabilecek bir işgalin ilk belirtisi Mondros Ateşkes Antlaşması ile ortaya çıkmıştır. Biliyorsunuz bir yerde ayaklanma olduğunda İtilaf Devletleri bu ayaklanmayı hem bastırabilir hem de oraları, e, işgal etme yetkisine sahipti. Mondros Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı Devleti ilk defa fiilen ortadan kalkmıştır. Yurdun işgal edilmesine karşı Osmanlı Devleti'nin kayıtsız kalması karşısında Türk milletinin ilk tepkisi direniş cemiyetleri kurmak olmuştur. İtilaf Devletleri'nin ilk olarak kontrol altına aldıkları yer Marmara ve Boğazlar bölgesidir. İlk defa İzmir ve çevresinin Yunanistan'a verilmesi Paris Konferansı'nda kararlaştırılmıştır. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz tarihinde kararlaştırılıyor arkadaşlar. İlk defa İzmir ve çevresinin Yunanistan'a verilmesi. İlk kez ülkeye karşı saldırılara silahla karşılık koyma kararı İzmir Müdafaa Hukuk Kongresi'nde kabul edilmiştir. İlk kez ülkeye karşı saldırılara silahla karşılık koyma kararı İzmir Müdafaa Hukuk Kongresi'nde kabul ediliyor. Kuvayi Milli Hareketi ilk defa Yunan işgaline karşı kuruldu arkadaşlar. Manda ve himaye fikri ilk defa Paris Konferansı'ndan sonra İtilaf Devletleri tarafından ortaya atılıyor. Manda ve himaye fikri ilk defa Paris Konferansı'ndan sonra İtilaf Devletleri tarafından ortaya atılıyor. Gerçekten bu da önemli bir bilgidir diyorum arkadaşlar. Bir L Y S Tarih kırk dört net garantili videomun daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda, diğer karışık konularda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.